Var şey, böyle ip var, böyle şey yapıyor yükseliyor. Ha okulun bahçesine yaptı yükseliyor. Bir şey yaptı yükseliyor. Yerinde. Böyle abi kalkıyordu iniyordu.
Ya öyle her zaman ikinci sınıf insan muamelesi görüyor köydeki çocuklar. Öyle.
Mustafa arkadaki.
O Mustafa, Mustafa Başçavuş, Uzman Çavuş.
Yok kalk işte.
Vallahi yani öncelikle e, bu şansı bizlere hazırlayan, e, emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ben birçok şeyi Şemdinli'de yaşadım. İlk defa helikopterle de Şemdinli'de uçmuştum. E, bugün de Hamza hocamla beraber <laughs> e, ilk defa e, yamaç paraşütünü Şemdinli'de deneme şansı oldu. İnşallah bu spor burada, buradaki gençler tarafından da yaygınlaşır. Burada yaygın yapılan bir spor haline gelir.
İnşallah.
Çünkü buranın doğası, e, hava şartları e, bu işe müsait. Bu şansı Şemdinliler kullanır diye düşünüyorum. E, emeği geçen herkese tekrar çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Sayın Savcım.
Can bu adam olacak.
Çok da iplere basmayın. Ha. Basmayın iplere, iplere basmadan.
Güzel miydi? Heyecanlandın mı?
Çok da gençler iplere basmadan şöyle biraz daha geri siz de geri geri.
Seni de atayım mı?
Atladı. Yavaş yavaş aç aç. Arkadaş ya. Of.
Paraşüt sana emanet. Baba ya bu şekilde.
Aa, aa, aa. Ferdi mi? Ya Ferdi. Arımaya benziyor abi. Arımaya var ya.
Ferdi Maya.
Heyecanlı kalkarken biraz sıkıntılı oldu ama.
Sıkıntılı.
Güzeldi.
Kuş gibi kalktık, daha ne istiyorsun ya? Kuş gibi konduk, kuş gibi kalktık.
Yani,
Havada biraz yolcunun birini düşürdük sanki ama.
Evet evet attık onu aşağıya.
Attık aşağı, fazla safra attık.
Aynen, güzeldi.
O zaman güle güle.
Yapılır.
Evet, şu anda Şemdinli e, hakimimiz Sayın Ramazan Bey'i uçurduk.
Evet. Ee, herkese çok teşekkür ederiz. Özellikle e, Hakkari Valiliğine, organizasyonu yapan Kaymak, e, Şemdinli Kaymakamlığımıza. E, çok güzel bir duyguydu. Herkese tavsiye ederim. E, az önce yukarıda belirttiğim gibi her ne kadar aşağıdan tehlikeli bir spor gibiymiş gözükse de e, hiçbir tehlikesinin olmadığını e, bizzat gördüm. Herkese te, e, çok teşekkür ederim. Özellikle beni uçuran e, Hamza Bey'e çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun hocam.
Teşekkür ederim.
Bugüne kadar Hakkari ve ilçelerinin kötü imajını oluşturan olaylardan uzak durması, buradaki gençliğin, buradaki insanların daha farklı olaylara kanalize edilmesi amacıyla bu tür aktiviteleri burada düşündük. Benim de kendimin birebir uğraşmış olduğu yamaç paraşütü sporunu burada tanıtmak, insanlara sevdirmek ve burada bu faaliyeti başlatmak amacıyla böyle bir girişimde bulunduk. Bölge dağlık ve yükseltilerin çok olması sebebiyle bu tür sporların yapılmasına çok elverişli. Birçok insan yurt dışına para harcayıp bu tür bir coğrafyaya gitmek isterken bizim dibimizde böyle bir coğrafyanın kullanılmaması ne yazık ki acı bir durum. Ee, ümit ediyoruz ki bundan sonraki aşamalarda inşallah buradaki bu, burada bu sporu sevdirip, eğitimlerini verip e, buradaki her insanın uçma ve havacılık sevdası ile bu sporu yapmasını sağlamayı düşünüyoruz. İnsanların bu spora karşı olan izlenimlerini gördük. Gayet memnuniyet verici, gençlerin, çocukların, her yaştan insanın gerçekten bu tutkuya e, karşı bir aşklarının olduğunu gördük. E, ve hepsi burada bir eğitim verilmesini, bu sporun devam etmesini istiyorlar.
Peki Şemdinli'de e, devam etmesi yönünde bir çalışmalarınız olacak mı?
Tabii ki bu konuda girişimlerimiz bulunacak. Yerel yönetimlerle görüşüp bu konuda destekler talep edip e, halktan ve resmi kurumlardan gerekli desteği aldıktan sonra burada profesyonel ekip tarafından eğitim çalışmalarına başlayıp e, bu konuda eğitim almak isteyen sevdalıları eğitimlere tabi tutup bu sporu burada aktif olarak başlatmayı düşünüyoruz tabii ki.